Karşıda çok güzel çamlık var. Belki çam mevkisi buluruz. Ufaktan bir gezinti yapalım. Burada da koyunlar var. İnşallah bir çoban köpeği yoktur. Ay saldırmazsa sıkıntı yok. Toprak yol. Motor da kayıyor yani. Kaydırırız motoru durduk yere. Hop. Bak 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 bak. Bu yol nereye gidiyor? Hadi bakalım. İnşallah gidiyordur çamlıklara kadar. Hop yavaş. Çok kayıyor. Anam anam. Ama koku muhteşem ya. Çimhanenin kokusu öyle güzel ki. Evet. Ana dere var burada. Dere boyu kavaklar. Dere boyu kavaklar. Anam. Şimdi bilmediğim dereden de geçmek istemiyorum. Yani bataklık mı, kayar mı? Buralarda sana poflamayalım yani. Geçer mi? Bir bakalım. Köpek sesleri de geliyor. Avcı mı var? Ne var buralarda? Evet. Avcılar var büyük ihtimal. Av köpekleri var. Da. Biz buradan motorla geçersek kayar mıyız? Başka geçiş yok mu burada ya? Köprü yok mu? Motoru kaydırıp düşürmek istemiyorum. Değil mi?
Of. Burada da bırakmak istemiyorum. Bir macera yaşayalım bakalım. Oo! Geçtik. Bakma. Yol nereye gidiyor? Yollar nereye gidiyor? Tarlayı mı süreceğim Ramazan? Çık yere. Evet, karşısı güzel bir çamlık. Oraya bir bakmam lazım benim. Gitsene be. Arkadaşlar motor gitmiyor. Anam. Hop. Sonra güzel bir taş.